Call of Duty Modern Warfare efsane karakteri Captain Price'ın tüm hikayesi. Bildiğiniz üzere Captain Price'ın ilk olarak FNG görevinde görüyoruz ve tamamen soap karakterini yönetiyoruz. O sırada Captain Price'ı bizim için ilk söylediği kelimeler.
It's the FNG, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection?
Price hayatının dönüm noktası tabii ki de 15 yıl önce Pripyat Zakhaev suikast girişimidir. 1996 yılında Teğmen Price ve Captain Macmillan Ukrayna'nın Pripyat kentine aşırı milliyetçi Imran Zakhaev'i öldürmek için görev emri verilir. Captain Macmillan o zamanlar Captain Price'ın mentörüydü ve akıl hocasıydı. Ve oyunda ileriki görevlerde aynısı için Soap'un mentörü olarak gözükecek.